Ulan bu ne sürpriz, nereden çıktın sen ya babayım?
Vay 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 vay. Lan kimleri görüyorum lan, maşallah maşallah anam.
Anayım görecek gözlerim var mıymış ya babayım anayım ya.
Lan şükür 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 kavuşturana şükür.
Allah.
Lan ver elimi öpeyim bak hadi, bizim burada adetimiz öyle lan.
Hoş geldin, hoş geldin. Ben de senin gözlerinden öpeyim dur.
Ama bir adetimiz böyle, biz büyüğün elini öpülür lan.
Aa, vallahi nasıl buluştuk ya, nasıl?
Maşallah lan maşallah, nasıl olmuşum vallahi billahi lan. Hangi aleyhisselam.
Buluştuğuna çok şükürler olsun ya.
Bak görüyor musun bak bir de oğlan öyle değil diyorum. Kızın yanına gelmişim bak kızım bakıyor sana lan.
Vallahi vallahi. Demek ki görecek gözlerimiz varmış ya.
Selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun burada kız?
Ben de oturuyorum.
Otur bakalım otur maşallah maşallah.
He, otur bakalım otur.
Daha ne var ne yok, nasılsın, iyi misin?
Bak söyle, iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim vallahi. Seni gördüm daha iyi oldum.
Vallahi ben de iyi oldum Allah'a şükür.
Çoluk çocuk nasıl? Bunlar senin neyin bunlar bakanlar?
Hep bakanlar hep yabancı, ben yalnız adamın biriyim.
Yani ya bak. Yalnızsın ha, daha huzurlusun, ne var?
He.
Vallahi şimdi huzurluluk, yalnızlıkta huzurluk var.
Yalnızlık da vallahi.
Nerede çokluk orada bokluk derler ya.
He, orada.
Sen en iyisini yapmışsın vallahi bak.
<laughs>
Karıları ne yaptın karıları?
Karılar hep gitti gitti.
Oh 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 oh. Vallahi yetmiş ha. Lan ne öleceğim lan elin karılarını la.
Vallahi bir de ne, karı ne la, karı ne la.
Hangi selam şu devirde karıyı ne yapacağım la?
Bıktım karıdan, bıktım, bıktım vallahi.
Herkes bıktı karıyı. Herkes bıktı. Hiç kimse memnun değil karısından kocasından. Memnun olan varsa söylesin vallahi. Nereden öğrendin bu zırhıyla diyor. Karıya soruyorum.
Vallahi billahi ya.
Adama soruyorum aman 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 diyor yahu diyor aman diyor ya aman.
Aman ya, aman ya, baş belası ya.
Ya sen nasıl dersin bu 10 tane karıyla lan?
Ulan ne
Onun kurbanı olayım. Sen aldın aldın da o uşakların karılar nasıl geldi sana? Benim oğlum senin oğlum diyerek.
Vallahi billahi ya.
Nasıl geldi onlar buraya ya?
He.
Ben huylanırım vallahi bak.
Ben rastgelene söylüyorum la, ben utanıyorum derim la.
Aman anam bokunu yiyeyim böyle olur mu la? Böyle olur mu lan?
Vallahi ya.
Ben Almanya'da aşağı yukarı 15-20 sene önce gittim bunlardan. Tabii 1964'ün 4. ayında gittim. Alakar'da buradan gittim. Neyse oraya gittik. Tabii hiç kimseyi bilmiyor. Garip gittik oraya biliyor musun? Otobüsünden binmek, inmek. Almanya'da o kadar Almancamız yok. Köln şehrine vardık. Köln şehri de yani İstanbul veya Ankara'dan biraz daha büyük gibi öyle. İki defa, üç defa aktarma yapıyor. Öyle yaşadık gittik Almanya'ya. Sonra bunları getirdik. Büyük baban aldık ya, bu adam turist gelmiş. Geldi birkaç ay kaldı yanımızda. İşçi olamadı. Geri döndü Türkiye'ye. Bu gidince bunun emmisinin oğlu Salih var, Ahmet var. Onlar geldiler. Allah rahmet eylesin. Hepsi de onlar öldü. Beni gördüler. Ya bizim dediler şey nerede kuru olan? Dizlerine vuruyorlar böyle. Ya niye dedik? Ben dediler işçi olmak için gelmedim. Onu öldürmeye geldik dediler. Bundan için. Bu gitti neyse Salih Şek çalışmak istemiyor. İlla bizim Koroğlan'ı tutup öldüreceğim diyor. Neyse ne gün geldi bir de bu geri geldi Almanya'ya. Ben Salih benimle beraber çalışıyor. İşimiz beraber, yemeğimiz beraber, beraber yiyip içip yatıyor. Bunu arabaya bindirdim. Hatta arabaya bindirmeden önce bir trenden yolculuk yaptık buna biliyor musun? Salih'in biraz kafası bulanıyordu. Tren arka arkaya giderken Salih'i trene arka arkaya giderken oturtturdum. Bayağı bulansın deyin. O orada bulandı. Bulanınca bu yere yattı, yuvarlandı. Ben bulanıyorum deyin. Kaldırdık neyse ayıktırdık. Salih'i bunun yanına götürmedim o zaman. Geri geldi ayıktık.
Sonra bir hafta sonra arabayla aldım gittim bunun yanına. Nereye gidiyor emmoğlu dedi. Gel gidelim şöyle gezek dedim ya. Aldım gittim bunun haymine vardık. Salih şimdi bize çok hürmet etti. Bizi bunu gördü daha da korktu. Hürmet etti. Bire kasalarını getiriyor. Biz bir tane bire alıyor. Hemen geri gidip yerine koyuyor. Ben de bıçağı elime aldım. Bunun arkası dönük biliyor musun? Salih'e diyorum ki sen diyorum hani bunu öldüreceğiz diyorum. Sen Almanca bilmiyorsun. Bunu arayıp bulamam. Deyin diyorum senin yanına aldım geldim. Kes bunu diyorum. Bıçağı eline verdim arkadan işaret ediyorum. Kes bunu diyorum. Salih çırpınıyor yavaş söyleme yahu diyor. Neyse bunun da sonra haber oldu.
Sen ne oluyorsun lan?
Eline ayağına kapandı. Öpüştüler, seviştiler. Sonra yine ayrıldık geldik. Bundan aşağı yukarı çok bir zaman beraber kaldık.
Mahallenin ağzını mı keseceksin lan?
Yemek yemeğe beraber yedik. Ben bundan çok memnunum. Onu da bilmiyorum. Benden memnun mu memnun değil mi? Söyleyemem derdimi diyor. Derman olursun değil diyor. Söyleme.
Söylemedik hep.
Yok yok sen memnun musun memnun değil misin?
Memnunum.
Ha iyi o zaman.
Bunlar benim haberim yok. Emmimiz, amcamızın oğlu beni öldüreceğimiş. Bunlar da benim oraya götürdüler.
Onun için gelmiş he.
Otururken bu işaret dermiş. Benim haberim yok. Getirdim işte ya. Şunu kes.
Bıçak.
Ne duruyorsun diye. Efendime söyleyeyim. Ama şimdi görür de ortalığın huzurunu bozar diye seslenmezmiş. Halbuki biz oraya vardık. Ağladı, sıkladı, kucaklaştık, öpüştük. Öyle bir hava yok. Güzel hava. Hava orada güzel geçti efendime söyleyeyim. Geri döndük, geldik. Ondan sonra ne o beni gördü ne de ben onu gördüm. Ağladı biz gelirken çocuk. Biz gittik geldik. Yanımızda başka arkadaşlar da vardı. Onlar da dediler, la Salih seni öldüreceğiz ya. Bir şey etmedi, niye bir şey etmedi falan filan. Ben de öyle şeylerin üstüne düşmem. Varsın, varsın o desin.
Bunun dedikleri doğru diyeceğim.
Demeyle ne olacak abi?
Belki ağrı değil mi?
Ben de hemen arkasına düşüp de efendim beni nasıl öldürüyormuş, şöyleymiş, böyleymiş falan bir şeyler şey etmedik. Kendi kendimize yedik, içtik. Tatlılığına gittik, tatlılığına geri aldığımız yere döndük. Orada beraber köylülerle yedik, içerik. Huzurluyduk. Almanya'da ben turistiydim. Akşam oldu muydu? 3 var diye çalıştı işçiler. Sabah, öğlen, akşam 2 var diye 2'de çalışanlar işe gittiler. 10'da çalışanlar işe gidecekler. Biz onların yatağında yatacağız hayımda. Şimdi biz hayıma vardık. Adamlar araba şurada hazır servis. Binip gidecekler. Biz içeriye girdik, hayıma girdik. Benim amcamın oğlu vardı. ikinci bir amcamın oğlu Ergül. O arkada kaldı, ben içeriye girdim. Oradan bağırdılar ama hayımı polis bastı dediler. Polis bastı deyince biz orada arkadaşın dolabını açtılar, ekmek dolabını, dolabın içine girdik. Dolabı kilitlediler, gittiler. Oradan bir arkadaşa demiş ki şu anahtarı al da demiş. Loklu Mustafa var demiş benim dolabın içinde. Çıkart demiş. Oradan bizi çıkarttı. Bunlar başka evde yatıyorlar. Başka odada yatıyorlar. Efendim gittik bunları haberdar ettik. Dedik başımıza böyle böyle iş geldi. Ergül'ü yakaladılar dedik. Ergül oradan hapiste kaldı. Ergül'ü Türkiye'ye postaladılar.
Büyük babanla odadaydık. Polisler geldiğinde o dolaba girdi. Onu bulamadılar. Bizi buldu getirdiler. Bir ay Düsseldorf'ta hapis yaptım. Mettmann cezaevine gönderdiler. 3 kişiyle bir Hollandalı, bir Adanalı, bir de ben yattık orada.
Biz işte oralarda bir zaman bunların yanında kaldık. Bir zaman pasaportları bir Hertanat diye bir yerde arkadaşlarım var.
Hartenrod, Frankfurt'a bağlı bir yer.
Hertanat Frankfurt'a bağlı bir ilçe. Oraya gittik. Onlara parayla pasaportu verdik. Konyalılara. Bekliyoruz pasaport gelecek diye. Ergül çıktı köye geldi onun pasaportu. Bazı oraya giderdik, bazı buraya giderdik. Bekledik, uzatmayalım. Ergül'ün pasaportu geldi. Ergül köyde. Haberdar ettik. Ergül çıktı geldi. 2 gün 3 gün sonra da benim pasaportum geldi. Almanlara yakayı ele verdik. Ondan sonra çalışmaya başladık. Çoluğumuz çocuğumuz burada, dostlarımız, ehbaplarımız sevindi, işçi olmuşlar diye. Durum bundan ibaret. İbrahim'e teslim.
19 tane bak, 19 tane löklüydük ya. Aynı köyden 19 kişiydik. Aynı Hilden diye bir köyde 19 kişiydik. Onların çoğu da rahmetli oldu. Hiç öyle bir kimseyle dövüş kavgamız da olmadı. Hani gurbette arkadaşlık böyle köy gibi olmuyor. Ne benim ekinimin başkasının eşya yayılmış, ne benim ekinimi bağımı başkasının adamı yolmuş. Öyle bir şey yoktu. 19 tane köylünün içinde Allah'a şükür bir çıtımız olmadı yani, iyiydik. Şimdi büyük babam bizim Ergül, Salif bir adam da turist. Bunlar şimdi hayime geliyorlar. Salif şimdi önde görüyor önde, biliyor musun? Şimdi eğer kapı açığıysa gelin gelin diyor. Salif böyle yavaş yavaş yürüyor. Atları av kaptırdı böyle yürüyor. Baktı ki biri çıkıyor. Gelmen gelmen diye işaret ediyor bunlara, biliyor musun? Bunlar şimdi böyle yaşıyorlar. Aynı kartalın bunların üstüne döndüğü gibi tavşan gibi bunlar yaşıyorlar, tavşan gibi. Bakma sen bunlar yiğit olduğuna. Tavşan gibilerdi.
Bazı yalanların var canım, nasıl?
Hiç yalanım yok vallahi. Hadi yalanım varsa söyleyemem, yalan söyleyemem. Kimse gelsin yalan söylüyor diye. Söyleyemem diyor derdimi. Derman olur olmayın diyeyim diyorlar. Yalanım yok arkadaş. Varsa söyle, ha buradayım. Varayım Ahmet'le şey de çağırayım, Şekil emmimi.
İbrahim biraz atar canım, atar biraz. <laughs>
Ahmet şimdi yemeği ekmeği doğrardı. Onun 5 tane dilim keserdi üstüne. Dedim ki Ahmet bu kadar ekmeği ne yapacağım? Misafirim var dedim. Ne misafiri dedi. Ya bu kadar ekmeği nasıl yiyeceğim dedim. Ben senin gibi veremli miyim dedi. Sen hastasın, veremli misin? Ben bana az bile gelir dedi, biliyor musun? Ya bunu benim diyeyim, bunu adam işi değil, bu hayvan işi dedim. Bu ekmek ekmeği yemek dedim. Ona bir huylanırdı Ahmet. Ben de bayağı biraz Almanca bilirdim biliyor musun? O zaman çatpat. Ahmet bana dedi ki şu Alman'a derdimi bir söyle la dedi. Bana dedi şuraya versin dedi, biliyor musun? Yok ya dedim, senin işin iyi dedim. Orada daha dedim. Ya sen var ya dedi. Güneş olsan kimsenin üstüne çağmam dedi. Ulan bir zoruma gitti ama. Bak Ahmet gibi adamların lafı adam öldürür, batar. Yağmur olsan benim tarlaya yağmam dedi Ahmet. Öyle de bir şeyimiz oldu, anımız oldu. Kağıt oynardık devamlı. Ben gider arabayla alır gelirdim. Kırkımızı alır gelirdim. Orada kağıt oynardık. Hadi bakalım kim ütecek? Mecbur zaten ben üteceğim de. Her gün onların biraz sigarasını içerdim. Aha bak büyük ben burada. Yalancının şahidi aha sor. Bunları üterdik. Derken derkene bir gün hocayla Hüseyin dövüştü. Aha çektim, aha çektim. Ne çektin lan, bokumu çektim falan derken orada dövüştük ha.
Kok vallahi şu güzel yerlerde kok.
Öyle olmadı mı ana sor. Öyle oldu mu olmadı mı?
Oldu.
Ha vallahi böyle oldu bak.
Bazı kaybı diyor ya yüzüne yüzüne.
Nasıl kaybı diyor söyle la. Kağıt işi dövüştük vallahi. Üçünden hoca dövüştü.
Oldu mu canım?
Olmadı mı böyle? Ya tamam olmadı mı böyle?
O yok kok Oldu.
He olmadı mı böyle ya? Ama yalan niye söylüyor diyorsun ya?
Orada sıktığım ayakları kırıldı oralara. O Hotluyorduk, coşuyorduk, çayı.
He. İşte o, ama kendin gittin, kendin buldun. Ne yapacağım elin orospularına iki de böyle evinde çoluk çocuk adamına?
Geldi bulduk. Ha, doğru söylüyorsun.
He. Kendi çocukların destek bakmadın da elin çocuğundan sana ne hal geldi? Ne oldu? Kendini yıpratmışsın ha. Yoksa sen kocacık adam mıydın? Kendini yıktın ha.
Bıraktık.
He. Çek la abi. Hep bunları çek vallahi. O zamandan çek. Altı tane kardeşlerdi. Bunlar beraber yemek yerlerdi. Buradan Mıstı derler. Mıstı baba yiyor dedi. Allah var şimdi baba yiyor dedi. Şevket de biraz ufadı. Mıstı abim benden fazla yiyor diyorsun. Çömçeyle yiyor diyorsun. Çok fazla yiyor. Kaşığı büyük diyorsun ayrıldılar. Duydun mu? Altı kardeşlerdi benim ememin uşakları.
Beraber yemek yerlerdi.
Beraber yemek yiyorlardı. Mıstı dediğim adam da baba yiyor dedi, uzun boylu. Tabii o bir koyunu yedi yani. Neredeyse adam yiyor dedi. Afrika adamları gibi.
Hepsini değerdi.
Adam benim kaşığı büyük diyen yemekten ayrıldı.
Ben de hiç yemek yedin mi?
Yok senden öyle bir şey yedim. Ya yemedim. Yedik he.
Yedik, çok yedik lan.
Tabii yedik he. Öyle bir şey mi görmedim. Sen de bir arasan söyle. Ben mesela bak burada Ahmet var, Körüsüyüm var, şu hoca vardı, ben vardım, bu da vardı. Hep beraber yemek yedik, öyle bir şey görmedim. Eniştesi Ahmet vardı bunun kaynı, çoraplarını çıkarır, çorapları kokulayarak yıkardı. Bunun da gözüne dizine dursun hali diyorsa yalan mı? He?
Doğru.
He, çok hizmet ederdi vallahi. Kaynıydı.
Ahmet'ten evladımdan hürmetli.
He. Çoraplarını yıkardı, çoraplarını. Evvelden söyledik ya, şimdi sesimiz soluğumuz kalmadı ya. Yine de seni kırmayayım, bir şey söyleyeyim canım.
Eskiden gene söyle.
Söyleyeyim hadi madem seni kırmayayım. Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni. Ayırdı zalim felek, derde bağladı beni. Ayırdı zalim felek, derde bağladı beni. Hele bu yeter. Daha aslında çok söylerim de sesim kalmadı kız. Oyun oluyor, oluyor, gül elinde soluyor. Her dertlere dert demem de bu dert beni alıyor. Yeter. Sağ ol.